Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Laravel on, Vuejs üç ve Inertia.js kullanarak bir web sayfası yapacağız. Bu web sayfası single page application olacak. Yani sayfa baştan render olmadan sadece bize gerekli olan verileri alıp Vuejs tarafında işliyor olacağız arkadaşlar. Inertia.js kullanmamızın amacı aslında bu. Bakın, şurada ufak bir örnek var. Inertia ile render ediyor user bilgilerini users adında. Burada user nokta vue bileşeni içerisinde de e, props olarak alıp burada v four ile dönebiliyor arkadaşlar. Yani aslında temel mantık bu. Burada e, verdikleri bir örnek var. Demo application. Şurada bakın, açalım hemen. Sayfalar arası geçiş yaptığımızda şuraya dikkat edin. Sayfa yenilenmiyor arkadaşlar. Bakın, şu şekilde veriler değişiyor, istek atılıyor fakat sayfa yenilenmiyor. Onu da şu şekilde gösterebilirim ben. Ben şu an mesela ana sayfadayım. Organizasyonlara tıkladım. Bakın, buraya isteği gönderdi. İsteği gönderdikten sonra bakın bu şekilde response'lar döndü ve burada veriler yüklendi arkadaşlar. Ben burada ikinci sayfaya tıkladığım zaman dikkat edin. Bakın, page ikiye geldim. Sayfa yine yenilenmedi. Page ikideki veriler bakın bu şekilde yüklendi. Aslında temel mantık bu. Bu şimdilik giriş videosu olsun arkadaşlar. İkinci videoda Laravel projesini kurup Vuejs ve Inertia.js'i dahil edip üç teknolojinin arasındaki konfigürasyonu yapıyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşürüz.